Merhaba değerli Kodlama Vakti takipçileri. Bu dersimizde Java'da collection'larda set collection'larına bakacağız. Neydi bu set collection'ları? Kümeler mantığıyla işliyordu. Ve biz tekrar eden değerler içinde tutamıyorduk. Şimdi bunların ilk konusu olan hash setlere bakacağız. Peki nedir bu hash set? Onu anlamaya bakalım. İlk önce hash'in ne olduğunu anlamaya bakalım. Aslında hash basit bir anlamda içine verdiğiniz değer karşılığında bizlere karmaşık bir değer üreten fonksiyonlardır. Öyle basit bir tabir yapılabilir. Ama aslında hash'e baktığınızda, konusuna baktığınızda çok derin bir konu ama kısaca şöyle anlatayım. Basit anlamda anlatıyorum. Fx adında bir fonksiyonumuz var. Bu fx'in içinde mesela x kare çarpı mod x, pardon, x mod 7 çarpı x küp, pardon, karekök gibi bir fonksiyon, karmaşık bir fonksiyon. Ben bunun içine değer attıkça bunun karşılığında karmaşık bir değer verecek bize. Aslında biz burada ürettiğimiz verilere bir kimlik oluşturuyor gibi düşünebilirsiniz. Yani şöyle, benim yine böyle bir yapım var. Normalde ben nasıl tutuyorum? 0, 1, 2, 3 diye tutuyorum ama hash setlerde o şekilde değil. Verimin içine A attım. Burada FA diyebileceğime göre, yani buraya bir sayısal değer vermem için mesela A'nın char değeri, yine sallıyorum, hatırlamıyorum, 17 diyelim. 17'yi bu fx'in içine attı. Karşılığında ise mesela şöyle bir sayı çıkarttı. Belki daha büyük bir sayı çıkaracak. 1201. Hatta şunu silelim şimdilik. Buralık değil. Şimdi bir de B'yi çıkarttım. B 18. Ama 18 olmasına rağmen belki sayı büyüdükçe küçülecek. Burası 1001 oldu. Bir de Z ekledim. Sırayla ekliyorum. Z'yi ekledim. Bununki mesela 28 örnek görüyorum. Bu da mesela 100 oldu, 102 oldu. Ne oldu şimdi? Mantıken ilk eklediklerim burada A, B, Z diye gitmesi lazımken ben hashleyerek eklediğim için bu hafızada 101'e gitti. 101'e nerede? Burada Z 101'e gitti. B 1001'e gitti. Pardon, ters olacaktı.
1001 B buraya geldi. Burada A ise 1201 olan kısma geldi. Ne oldu burada? Sıralama değişmiş oldu. Hash setlerde tek fark hashleyerek bir sıraya koyduğu için girilen şekilde çıkmasını bekleyemezsin. Korunduğu garantisi yok. Ama öyle bir algoritma vardır ki böyle eklediğimizde belki de küçükten büyüğe doğru sıralayacak. Yani bunların değerleri mesela 1, 2, 3 şeklinde olacak. Ona göre sıralayacak. Bu tamamen içerideki hash fonksiyonu ile alakalı. Default olarak gelen bir varsayılan bir hash fonksiyonu var içerisinde. Ama daha detayını kendimiz de içine atabiliyoruz hash fonksiyonu. Ama o şu anki dersimizin konusu değil. Aslında ihtiyaç duyulduğu anda atılacak bir şey o da. Yani hash set'in mantığı bu. Şimdi gelin bir hash set, yani ilk collection'ımızı nasıl oluşturacağımıza bakalım. Bundan sonraki collection'larda aynı şekilde oluşacak ve aynı şekilde hareket edecekler. Kuralları farklı ve bazen kendilerine özel fonksiyonlar olacak. Ama genel mantıkları collection'ların hepsinin aynı olacak. Şimdi ilk önce Java Util kütüphanesine ihtiyacım var. Bunun için import ettim ve yıldız dediğimde bütün hepsini etti. Çünkü ben sonraki örneklerimde bunları da kullanacağım. Diyorum ki hashset sınıfından H adında yeni bir hash set üret. Şimdi normalde kullanımı böyle değil. Buralarda generic dediğimiz bir yapı daha geliyor. Yani şuralara biz değerler yazıyoruz şunun gibi. Ama bu konuya sonraki derslerimizde geleceğiz. Bundan hatta bir sonraki derste geleceğiz. Onlar da bambaşka bir kavramla. Onları öğrendikten sonra buralarda kullanmaya başlayacağız. Ama varsayılan ilk ilkel halleriyle öğretmeye çalışıyorum. Ve yeni bir hash set ürettim H adında. Şimdi H nokta dediğimde bakın bu hash set'e ait bir sürü metot çıktı. Aslında bu çoğu metot şurada göreceğiniz bütün sınıflarda ortak çoğu. Kendilerine özel farklı birkaç şeyleri var tabii ki. Override ettikleri de var. Şimdi h nokta add dediğimde tabii ki ben bunun içine bir eleman ekliyorum. Clear siliyor. Add all dediğinde bir var olan bir hash'im varsa mesela bir h objem, onun içine yine tekrar bir collection atabildiğini söylüyor. Bakın şuraları okumak önemli. Mesela add object argument 0, yani bir değer atacaksın diyor. Karşında boolean dönüyor. Yani eklendi eklenmediğine bakıyor. True veya false dönüyor. Hash set sınıfından geliyor. Bu set sınıfından geliyormuş. Add all. Bu da içine collection, yani bu bir hash set collection olduğundan bir içine hash set atmam gerektiğini söylüyor. Bu da set sınıfından geliyormuş. Bu şekilde okuyabilirsiniz buradaki metotları. Clear temizliyor, clone klonluyor. Karşında bir obje veriyor yani bu da. Contains dahil mi değil mi diye bakıyor. İçine verdiğim argüman var mı yok mu? True veya false döndürüyor. Contains all hepsi dahil mi değil mi diye bakıyor. Yani bu ne demek? Ben bir hash set yolluyorum içine. Bu hash set'in içindeki tüm elemanlar bu hash set'in içinde var mı diye bakıyorum. Equals demek mesela h nokta equals dediğimde ben bu değer eşit mi diye sorgulayabiliyorum. For each önceki derslerimizde gördük döngülerde bütün listeyi tek tek dolaşmamı sağlayan bir yapı. Bunu çok kullanacağız bu arada. Bu şekilde aşağı doğru isEmpty mesela boş mu değil mi diye bakıyor onun. Iterator, bunu da kullanacağız birazdan. Iterator nesnesini döndürüyor bize geri. Gibi gibi remove silmemize yarıyor. Size'ını veriyor. Array'e çevirebiliyor. Array kullanman gerekebilir diyor. Array'e çevir diyor. ToString'e çeviriyor, yazıya çeviriyor vesaire şeklinde kullanılabilir. Gelin biz ilk elemanımızı ekleyelim. Dedim ki 12. Bir sıkıntı yok. H nokta add dedim, 12 dedim. Benim şu an hafızamda bir tane 12 hash set listemin içinde 12 değeri var. H nokta add dedim. Bu sefer yazı olarak 12 dedim. Pardon. Integer olarak 12 dedim. Bir hata verdi mi? Vermedi. İşte collection'ların güzel yanlarından biri de bu. Biz bunları normal array'lerde yapamaz. Ama şöyle bir durum var ki biz çok basit işlemlerde array'leri kullanırken böyle daha karmaşık işlerde collection'ları kullanıyoruz. Her zaman collection kullanmak da iyi değildir. Bunları yazılımcı kendi karar vermeli. Şimdi bu varken niye o zaman array'ler var diye sorduğunuzda hepsinin avantajları ve dezavantajları var. Bunlar da program yazdıkça, bir şeyler geliştirdikçe öğreniliyor. Ben bunun içine üçüncü bir veri olan mesela şey atalım. Double attım mesela. H.true dedim. Bu boolean attım. Şimdi gelin bir tane de null atayım. Null da boş demek. Boş derken şununla aynı değer değil yani. Bu boş empty aslında programlamada ama hiçbir değere sahip değilse null oluyor. Ben bunları nasıl gezeceğim? Hatırlıyorsanız bir önceki dersimizde iterable'lardan bahsetmiştim. Bu iterable içinde bir de iterator sınıfı var. Bu interface bir yapı, yani interface'lerden nesne üretilemiyordu. Interface dersinde hatırlayacağınız üzere, hatırlamıyorsanız da interface derslerine dönüp bakabilirsiniz. Iterable'dan üretilmiş bir iterator sınıfımız var. Bu iterator sınıfı ile ben bunun içindeki tüm elemanları tek tek gezebiliyorum. Nasıl? Gelin bakalım. Iterator dedim. Iterator. Şu generic'i siliyorum şu anlık. Itr dedim. Bakın, iterator sınıfından iterator adında bir nesne üretmem gerekiyor ama burada polimorfizm, çok biçimlilik. Bakın neden bu konular daha sonradan işleniyor? Çünkü bunun hepsi nesne yönelimli programlamanın bir meyvesi. Ondan üretilen şeyler. Ve biz bu aslında nesne yönelimli programlamada şu an daha profesyonel yerlere çıkmış olduk. Daha ileri seviyeye gelmiş olduk diyebilirim.
H nokta yani hangi setimin listelenmesini veya içinde gezinmesini, iterator aslında bildiğin gezinmek mantığıyla düşünelim. Geziniyoruz. Ben o sınıf içindeki listede geziniyorum. H nokta iterator metodunu çağırdığımda bu bana geri dönüşünde bir iterator nesnesi döndürüyor. Yani bu sete ait iterator nesnesini bunun içine aktarıyorum ve ben bunu nasıl gezinimini sağlayacağım? Bir while döngüsüyle genelde kullanırız. Itr nokta next has next, yani true ve false döndürüyormuş. Bu ne demek? Sonrası var mı? Yani bu iterator'da sonrası var mı diyor. Bakın, iterator'ın çalışma mantığına bakalım. Bu benim listem. Setim. Öyle diyelim. Kümem. 12 12 12.0 true null. Ne yazdım? Şimdi iterator başladığında buradan başlıyor. En baştan başlar. Ve ben while döngüsüne sordum, diyor ki iterator hash next dediğimde diyor ki bu iterator burada mıydı? Burada. Sonraki var mı diye bakıyor. Yoksa while döngüm bitecek. Çünkü hepsini tek tek gezeceğim. Sonrası var ise hop sonrakine geçiyor. Burada sonrasına geçerek aslında mantığı yani sıra tüm listeyi gezmiş oluyorum. Aslında direkt buradan boşluktan başlıyor. Sonra var mı diye, ilk elemanı var mı diye bakıyor. Sonra ikinci elemanı var mı diye bakıyor. Aslında öyle anlamak daha mantıklı ama genel mantığı bu. Sonrası var mı diye bakıyor. Var ise tekrar kodun içine giriyor. Mesela ben buraya girdim. Itr nokta next dedim. Null'dan başlıyor. Yani boşluktan başlıyor. İlk elemanına bakıyor, var mı? Varsa while'ın içine giriyor diye düşünebilirsiniz. Alt alta yazdıracak şu an. Bakın null 12, 12.0, 12 true. Burada aslında görmek istediğimiz şeyi de görmüş olduk. Null'ı en yukarıda yazdı ama en son girdim ben. Neden? Çünkü bunu farklı bir biçimde hashledi. Farklı bir biçimde hashlediği için hashle sırası yukarı kaydı ve yukarıda oldu. Burada işte hash setlerin ana mantığından biri bu. Sıralamayı önemsemeyeceksiniz diyor. Şimdi bu şekilde yazmış oldum. Bir tane de veri silelim. Hash.remove 0 dediğimde ne isteyecek? Burada indis yazıyoruz bu arada. Yani sıralamayı yazıyoruz aslında. Elemanı kaçıncı elemanı diye. 0 yazdığımda hiçbir şey silmedi değil mi? Remove silmedi. 1 yazalım. Yine silmedi. Peki ben bu null'ı sileyim. Yine silmedi. Bakalım.
Şöyle yaptığımda silecek mi? Evet, sildi. Yani şimdi burada sıralama olmadığı için ana mantıklardan biri de bu. Sıralama olmadığı için indisleri anlayamıyor. Bilemiyor. O yüzden ben direkt şu nesne yazdım. Mesela 12'de yazdım. 12 yazınca ne olacaktı? Direkt 12'yi silecek bakın. Şu aslında şu string diyeyim şuna. Str, yani bu string olduğunu bakalım. 12 nokta double aldı. Bunu aldı ama 12'yi sildi. Çünkü burada ben indis numarasıyla silemiyorum. Çünkü sıralama hash'e göre sıralandığı için bunu bilemiyorum. Ama ben sıralanmış şeylerde onun indis numarasına göre veya map'lerde key'ine göre silme işlemi yapabiliyorum. Mesela başka görmemiz gereken clear dedim mesela ben buraya. Bakın h.clear dedim, direkt otomatik onu içini boşaltmış oldu mesela. Başka mesela 12 dediğimde bu true false döndürecek. SYSO diyelim. Bakın true döndü çünkü şunu algıladı. Şunu peki şöyle yaptığımda yine true dönüyor. Gördüğünüz gibi yine bir sıkıntı söz konusu değil. Başka pardon. Şurada false döndürüyor olması lazım. Çok özür dilerim. Burada false döndürüyor. Çünkü 12 yok. 12 sildik burada. Şuradaki true ile kafam karıştı. Şunu şimdiki yorum satırını alalım. True false döndürdüm. Çünkü 12'yi siliyor. 12'yi silmesem 12 bulacak. Evet, true şekilde buldum. Başka neyi var? Bakın bunları burada anlatıyorum. Çünkü bunlar farklı diğer şeylerde de aynı mantıkta kullanılıyor. Mesela size'ını ekrana yazdıralım. Direkt şöyle size diyeyim hatta şuraya. Yani bu şekilde siz de bakabilirsiniz. Size'ı 4 çünkü 1, 2, 3, 4 tane elemanı var. Gördüğünüz gibi. Şimdi son nokta ise ben böyle iterator'la evet bu işlemleri yapabiliyorum. Aslında iterator'ın da içinde fonksiyonları var. Kullandığım yerler var. Iterator tek tek dolaştığımda şey yapabiliyorum. Yani ben bunun değerini alıp mesela burada ekrana yazdırıyorum ya, bunu mesela 12 eşitse ekrana yazdır diyorum. Ya da bu bir string ise ekrana yazdır diyorum. Bu şekilde tek tek dolaşmamı sağlıyor. Bir de şöyle bir yöntemimiz var. Ben şimdi şunu da yorum satırına alıyorum. For each. Yani diyorum h nokta for each dediğimde burada yeni bir mantık karşımıza çıkıyor. Item dedim adına. Bu bir değişken ismi gibi düşünebilirsiniz. Item dedim, bir pointer işareti koydum. Buraya mesela syso dedim. Bakın yeni bir mantık ve item dedim, yanına boşluk bıraktım. Bakın bize yeni bir for each döngüsü sağlamış oluyor olması lazımdı.
Neden olmadı? Bir saniye. Seni de silelim. Iterator'ımızı da silelim. Evet. Şimdi iterator burada içi boş olduğundan bir bug'a giriyor olabilir. Burada gördüğünüz gibi item'i alıyor, değerleri ve bunları ekrana bastırıyor. Bu direkt kısa bir for each döngüsü. Mesela sadece integer tutuyorsak mesela integer artı 1 deriz ya da şeyleri birbirleriyle toplatırız vesaire. Aslında bu iterator'ın içinde kodlanmış hali diye düşünebilirsiniz. Bakın iterable sınıfından geliyormuş zaten. Yani bu şu haline bize otomatik yazılmış hali karşılığı şu. Bildiğiniz şu kod. Yazılmış hali bu. Direkt ekrana basmak için kullanırız bunları genelde. Ama daha spesifik şeyler yapacaksak iterator'ı kendimiz oluşturmamız gerekir. Java'da hash set'ler bu. Göstermediğim bir nokta daha var. Hash set'in asıl mantığı neydi? H nokta add dedim, 12 dediğimde aynı türden iki eleman tutamaz. Ben bunları ekrana yazdırdığımda ne oldu? Seni de yorum alalım arkadaş. Ben bunu ekrana yazdığımda 12'den bir tane oldu. Bir tane daha ekleyeyim. Hiç fark etmez. Diyor ki aynı türde aynı şeye sahip, değere sahip birden fazla eleman olamaz. Hash setlerin ana mantığı da buydu ve bunu da kullanmış olduk. Bu dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste linked hash setlere geçeceğiz.